Herkese merhaba. Bugünkü podcast'imizde Çinli gayrimenkul devi Evergrande'de yaşanan borç krizi ve metal piyasalarında görülen etkisinden bahsedeceğiz. Son birkaç haftalık dönemde adını sıkça duymaya başladığımız Çinli emlak şirketi Evergrande borçlarıyla dünya piyasalarının gündemine girdi. Toplamda 300 milyar dolar borcu bulunan şirketin Perşembe günü ödemesi gereken 83,5 milyon dolar tutarında tahvil yükümlülüğü bulunuyor. Devlet bu durumu çözüme kavuşturması konusunda şirkete baskı yapıyor. Ancak şu ana kadar mali destek verilip verilmeyeceği konusunda bir açıklama gelmedi ki bu da piyasada gerginlik yaratıyor ve iflas söylentilerini arttırıyor. Kredi Derecelendirme Kuruluşu S&P de dün gerçekleşen bir toplantıda şirketin büyük olasılıkla borçlarını ödeyemeyeceği yönünde görüş bildirdi. Evergrande kendi alanında ülkenin en büyüklerinden biri. Ayrıca borç yapılandırma durumunda yine ülkenin en büyük vakalarından birisi olacak. Bu nedenle böyle bir temerrüt durumu ister istemez akıllara geçmişte yaşanan krizleri getirdi ve piyasada acaba daha fazla yayılır mı endişesi oluştu. Bu arada ödeme sıkıntılarının yanı sıra şirketin vaat ettiği konutları da teslim edememeye ihtimali konuşuluyor. Bu endişelerle birlikte tahvilden hisseye tüm yatırımcılar küresel anlamda bir riskten kaçınma arayışına girdi ve birçok alanda ciddi satışlarla karşı karşıya kaldık. Söz konusu gayrimenkul sektörü olunca en çok etkilenen piyasalardan biri de endüstriyel metaller oluyor tabii ki. Çin zaten metal talebinde dünyada öncü konumda. Bu nedenle her hamlesi piyasada önemli oynamalara neden oluyor. Evergrande vakasında bu kadar büyük bir şirketin darboğaza girmesi, faaliyetlerinin yavaşlaması dolaylı olarak metal talebinde düşüş beklentilerini gündeme getirdi ve akabinde endüstriyel metallerde satışlar görmeye başladık. Bugün hafif bir toparlanma olmakla birlikte Londra Metal Borsası'nda işlem gören 3 ay vadeli bakır 9.000 doların altına sarkarak son bir ayın en düşük seviyesine geriledi. Alüminyum geçen hafta son 13 yılın en yükseklerinde olmasından dolayı nispeten daha iyi durumda ama o da geçen haftaki zirvesinden yaklaşık %3 gerilemiş durumda. Düşüş trendi Temmuz ayında başlamış olan demir cevherinde ise son gelişmelerden sonra satışların hızlandığını gördük. Singapur'da işlem gören Ekim vadeli kontrat geçen hafta başından bu yana %30 civarında değer kaybetti. Çin'in 2 gündür tatil olması nedeniyle Dalian demir cevheri kontratı işlem görmüyor ancak yarınki açılışta onun da diğerleriyle benzer bir görünüm oluşturması beklenebilir. Dediğim gibi burada satışı en fazla tetikleyen endişe riskin diğer gayrimenkul şirketlerine de sıçraması. Henüz böyle bir görüntü olmamakla birlikte endüstriyel metal piyasalarında fiyatlanan endişe bu. Aynı şekilde bu tür genele yayılan piyasa hareketlerinde tanık olduğumuz riskten kaçınma eğilimi de yatırımcıların dolara dönmesine ve diğer ürünlerde satışlara neden oluyor. Ancak Çin'den Evergrande'ye mali destek verileceği yönünde bir açıklama gelmesi durumunda piyasanın kısa sürede tekrar toparlanmasını bekleyebiliriz. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.